Başladı.
Başladı.
Evet. Bir tane videoda söyledik.
Şu an
O video ile bir video birleşik olacak.
yok, ben direkt o videoyu şey, e, birleşik olmayacak.
Evet arkadaşlar. Editleyeceğiz falan, bir, bir saat sonra falan paylaşmış oluruz. Tamam sen.
Kardeşim, anlamakta mı zorlanıyorum? Bu uygulamada edit yok.
Evet arkadaşlar, bu arkadaşımız bilmiyor benim CapCut'tan yapacağımı. Bu arkadaşımız CapCut'ta daha doğrusu onun ne olduğunu bilmiyor. Çınar senin çıkamayacağın. Neden çıkayım? Köpek balığı yenilmiş gördüğünüz üzere. C C M C F onu yapmış.
Durun arkadaşlar. Ben e, birinci gün.
İnşallah köpek balığı çıkarım.
Sen bu hesapta oynadın mı bunu? Senin kaç yıl var?
Ben önceden oyunu bak iki yüz elli iki dişim var. Bir şey alabiliyor muyum iki yüz elli iki dişe?
Bilmiyorum, ben mağazaya bakacağım bakayım. iki yüz elli iki dişe. iki yüz dişe e, unicorn gemisi yap, alabiliyorsun iki yüz dişe.
Larry hayatta kalma.
dört yüz dişe silahlar başlıyor. Köpek balığı bir iki yüz.
Dur, bende bir şey oldu.
Toplamda evet.
Kim seçildi?
Ha, bilmiyorum, şu anda dişler falan bakıyorum. Bir tane kız seçildi.
Kim? Bende niye başlamadı?
Kardeşim. Sen de bir dondu herhalde, ben seni bir davet mi etsem?
Başladı mı?
Yok. Ben bu gemimdeyim.
Titanic alamıyorum. Köpek balığı kazandı.
Oyun başladı Ayaz.
Ben de başlamadı.
Oyun şu anda tekim ben.
Dur.
Yedin mi aşkım? Sucukları yememişsin.
Yapamayacağım.
Ha?
Şey var orada. Börekle şey var. Versene onları yesin diye.
Ama sandviç de yedi.
Olmazsa.
Güzel de yedi. Yiyecek misin sigara böreği?
Aa, kadın seçildi.
Ayaz şu anda benim ekranımda oyun başladı ama sende niye başlamadı onu bilmiyorum.
Birazdan tamam mı oğlum?
Evet, Çınar'ı izleyeceğim ben.
Beni izleyebilirsin. Bu arada köpek balığı acaba nerede? Oo, helikopterli bu. Ayaz, helikopterli bu. Helikopteri döve, helikopter köpek balığını döveceğiz herhalde.
Seni gördüm. Çınar senin peşinden geliyor.
Kim?
Evet.
Köpek. Hayvan herif benim peşimden mi geliyor?
Yok. Başkasından geliyor. Aa ya, bir tanesini yediler.
Al. Bitirsin istersen.
İki kişiyi yediler.
Çınar sen senin Mi geçti? Ama sana doğru geliyor.
Bana doğru mu?
Hmm.
Köpek balığı. Niye bana doğru geliyorsun köpek balığı? Fi fi ci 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 falan ölmüş. O kimdi?
Ben de beş yüz T L yapabildiğim bir şey oldum. Bu güzel.
Helikopteri seksen saniye kaldı. Çok otomobilimi geldi buralara kadar.
sekiz yüz liraya bunu alabilirsin. Ama don-, donut olduğu için. Evet arkadaşlar. Bir de ben altmış şey kayıtlı videosuna bak.
Donat'ı takip ediyorum. Donat. Kaçamazsın. Ananı köpek balığı geliyor. Ananı.
Birazcık özel serim var.
Ananı.
Bunları yediler.
<laughs> Beni yediler beni. <laughs> Beni yediler arkadaşlar. Ben dayanamadım. Senin köpek balığı olma şansı kaç? Aynıymış benimle.
Hadi. Sıfır mı? Evet, köpek balığı neredeyse kızı yedi.
<laughs>
Kızlar yenmez. Günah. Yeme onu.
Ne kızlar arkadaşlar. Ben köpek balığını izleyeceğim şimdi. Arkadaşlar ben
Ben yediyorum.
ben seyirci diğer oyuncuları göster.
Köpek balığı onu takip etmekten çıktı.
Köpek balığı zaten kız kardeş. <laughs> Oyunda seçilen kişi kız. Nom nom nom.
Bir şey yemedim. O yedi yedi. Yedi ağzını aç.
Ama o gemide biri yoktu.
Vardı.
Saniye Extor kadar. Şimdi helikopter kazanın. Saniye Extorisyona kadar helikopter kazanın. Nasıl helikopter kazanın? Aa, exit çıktı. Arkadaşım biri gelmeye çalıştı, gelemez exit'e. Eee helikopter neden? Neden helikopter ki? Diğer helikoptere gitsinler.
Bu turunu izlemek kaldı bana. Oyunun Gittiği için.
Hadi ben çıktım şimdi. Zaten e, oyun bitti. Bitti mi? Ne oldu oyuna? Hı. Ot! Ot! Ayaz. Oyuna katılmadığın için çok şanslısın. Niye söyleyeyim mi? otuz beş diş kazandım. Sen kazandın mı?
Ben hiç.
Senin kaç dişin var şu anda?
iki yüz elli iki haberim var.
Arkadaşlarımı davet edeceğim bu oyuna.
Bom.
I invite, I invite, invite. Üç tane arkadaşım. Invite, invite, invite. Davet ettim onları.
Kime? Beni ettin.
X X falanı da hepsini davet ettim.
Çınar.
Ben beş tane davetiye yapamam ki.
Öleceğiz ki.
Ayaz öleceğiz.
Bu benim en nefret.
Hayatta kalma. Ve benim en nefret ettiklerimden biri. Ben niye suya düştüm?
Bilmiyorum.
Vallahi ben suya düştüm arkadaş.
Yukarı çık.
Nereden çıkacağım? Ha, çıkacağım yeri buldum. Ha.
Headshot. Düştüm düştüm düştüm.
Kanka ben çıktım bu arada.
Ama ben de düştüm. Çıkacağım.
Köpek balığının <laughs> yanına düştüm. <laughs> Mübarek. Gel de çık şuradan.
Sen de. Tam köpek balığının tam dibine düştüm az önce.
Ben de düştüm.
Şaka şaka. Şaka yaptım.
Ben niye ikinci kere düştüm ya?
Ben bir kere düştüm, o da bilerek.
Köpek balığı dıt dıt müziğini verdi. Şu anda... Ya
Tamam, iyi misin?
<laughs> Şu anda köpek balığı yanımda, kaçıyorum. Birisi beni kurtarmak için aşağı atlayabilir mi? Lütfen köpük. Köpük beni yeme köpük. Köpük köpük beni yemez ki.
Çınar nereye çıktım?
<laughs> Köpük yemez ki köpük beni yemez ki köpük beni yemez ki köpük.
Çınar.
Bu arada oksijeninize sıçayım ben.
Çınar.
Geminin sonu geldi, siz hala sıkmaya çalışıyorsunuz.
Çınar Çınar bak nereye çıktım, artık beni yemeyecek.
Ben yukarıya doğru koşmaya çalışıyorum şu anda. Tek amacım çıkmak.
Köpek balığını görebilen var mı?
Bismillah. Yukarıya diğer alana çıkmam lazım. Koş.
Çık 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 çık.
Ayaz hakkını helal et. Çıkıyorum. Geldim. Burası da çıktı.
Su.
Allah sizin belanızı versin.
Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Köpek balığı sen nasıl bir köpek balığısın? Gelme köpek balığı. Gelme gelme gelme. Tamam mı, gelme.
Burası neresi, buranın altı var.
Geri gidiyorum köpek balığı.
Altı var da üstü var mı? O önemli. Ha, üstü varmış.
Şimdi böyle bir şey
Kardeşim ben üstte duracağım, hadi bay. Merdiven buldum. Merdiven buldum. Yukarıya çıkacağım. Çıkacağım. Ayaz. Merdiven buldum.
Ay. Nerede ki?
Bak biri taretle sıkıyor. Kardeşim düştü düştü. Biri taretle sıkıyor köpek balığına. Etrafta bacon dolu. Hangi tahtaya çıkacak ha?
Yok ki. Şimdi dibimden geçti.
Bize gelsin bari.
Yanımdan geçti.
Tahta.
Yanımdan geçti. Ay. Çınar beni yemedi, mal gibi yanımdan geçti bu köpek balığı.
Hangi? Hangi tahtaya çıkıyor?
Köpek balığı benim mal gibi yanımdan geçti, beni yemedi. Ananı.
Hangi tahtaya çıktı helikopter?
Aa, aa burada burada.
Helikopter. Helikopter, hepini at helikopter. Senden çıkmak istiyoruz şu anda helikopter.
Dur helikopter.
Helikopter.
Helikopter helikopter.
Ananı! Köpek balığı geldi.
Aa, helikopter. Beni neredeyse yiyecek köpek balığı ve kurtulduk.
Ben kaçıyorum.